Hoş geldiniz. Bu dersimizde taş kağıt makas oyunu programlayacağız. Oyunumuzun arayüzü şu şekilde olacak. Arayüzün sol üst köşesinde oyuncunun aldığı puanı gösteren, sağ üst köşede de bilgisayarın aldığı puanı gösteren bir etiket yer alacak. Bunların altında bilgisayarın seçimini gösteren bir etiket. Sol alt köşede de taş, kağıt, makas şeklinde oyuncunun yapabileceği seçimlerin yer aldığı butonlar bulunacak. Taş makası ezer, kağıt taşı sarar, makasla kağıdı keser. Herkesin bildiği gibi genel kurallar bu şekilde. Hemen oyunumuza başlayalım. Kağıdı seçiyorum. Bilgisayar makas seçtiği için bilgisayar bir puan aldı. Taşı seçtim. Bilgisayar yine makas seçti. Makas diyorum. Bilgisayar bu sefer taş seçtiği için bir puan aldı. Bunu kapatıyorum. Oyunun tasarım aşamasını ben önceden yazdım. Çünkü video öbür türlü çok uzayacaktı. Kodlar biraz uzun. Bu tasarım aşamasındaki kodları bu yazılmış metinler üzerinden size gösterip asıl algoritmasını oluşturan bölümü sizle beraber yazacağız. İlk önce tkinter kütüphanesini, random modülünü ve time modülünü import ediyorum. Daha sonra bir liste oluşturdum. Listenin içerisinde taş, kağıt, makas şeklinde değerler yer alacak. Score oyuncu şeklinde bir değişken oluşturdum ve score bilgisayar isimli bir değişken oluşturdum. Bunlara sıfır değerlerini verdim. Penceremi oluşturdum. Pencerenin arka planını siyah yapıyorum. Daha sonra Winfo Screen Width isimli bir fonksiyon var. Bu fonksiyon sizin kendi bilgisayarınızın ekranının genişlik değerini veriyor. Burada pencere.winfo dediğiniz zaman mevcut ekranınızın genişlik değerini verecektir. Ben arayüzümün genişlik değeri olarak bilgisayarın asıl genişlik değerinin yarısını atıyorum. Burada tek slash yaparsanız bölmek için, yarısını almak için float bir değer çıkar, o zaman da hata verir. Yüksekliğini de ekranın gerçek yüksekliğinin yarısı şeklinde ayarladım. Daha sonra geometri metodunu kullanıyorum. Format metodu yardımıyla genişlik ve yükseklik değerlerini buradaki süslü parantezlerin içerisine atıyorum. 300 ve 200 değeri de ekranın 300 piksel sağında, 200 piksel de aşağısında bu arayüzün oluşmasını sağlamak için bu değerleri verdim. Daha sonra çeşitli label'larım var. Puan oyuncu. Bunun ismi text'i oyuncu nokta 0 şeklinde. Puan bilgisayar etiketini, seçim bilgisayar etiketlerini oluşturdum. Arkasından taş, kağıt, makas düğmelerini oluşturuyorum. Ve taş, kağıt, makas düğmelerini place aracı yardımıyla ekrana yerleştiriyorum. Taş düğmesine basıldığı zaman şurada gördüğünüz gibi taş tas isimli bir fonksiyon çağrılacak. Kağıt düğmesine basıldığı zaman command eşittir kağıt dedim. Kağıt isimli bir fonksiyon çalışacak. Makas düğmesine basıldığı zaman da makas isminde bir fonksiyon çalışacak. O yüzden ben Taş isimli fonksiyonu, kağıt isimli fonksiyonu, makas isimli fonksiyonu burada tanımladım. Bu fonksiyonların çağrıldığı zaman, yani bu düğmelere basıldığı zaman, örneğin taş düğmesine basıldı. Oyuncu seçim isimli bir değişken oluşacak. Oyuncu seçim değişkenin değeri taş düğmesine basılırsa değeri taş. Kağıda basılırsa kağıt, makasa basılırsa makas olacak. Bu değişkenlerin global alanda da tanınabilmesi için ilk önce global oyuncu seçim şeklinde bir anahtar kodlama belirtiyorum. Daha sonra kıyasla isminde bir benim asıl programımın algoritmasını oluşturacağım fonksiyon çağrılacak. Her birinde de bu kıyasla çağrılacak. Şimdi bu kıyasla fonksiyonu yazmaya başlayalım. Def kıyasla diyorum. İlk önce programda yer alan ana değişkenleri ben global hale getiriyorum. Daha doğrusu bunlar global halde, fakat ben fonksiyon içerisinde değişikliğe uğratacağım için listeyi, skor oyuncuyu, skor bilgisayarı, oyuncu seçimi, bunların sonradan tekrar global hale gelip global alana taşınmasını sağladım. Daha sonra random.shuffle isimli bir fonksiyon kullanıyorum. Shuffle fonksiyonu içerisine aldığı listenin değerlerini rastgele biçimde değiştirir. Örneğin benim ilk önce listem taş, kağıt, makastı. Şimdi ben taşa bastığım zaman, taş düğmesine bastığım zaman burada gördüğünüz gibi kıyasla fonksiyonu çalışacak. Kıyasla fonksiyonu çalışınca da anında bu liste shuffle edilecek. Yani içerisindeki değerler değişecek. Örneğin belki de 0. indeksindeki değer daha sonra kağıt değeri oldu. Şimdi ben kağıt değerini oyuncunun seçimiyle kıyaslamaya başlayacağım. Benim bir değer üretmem lazım. Bilgisayarın seçimi olarak bir değer üretilmesi lazım. Bu değeri de bu liste içindeki değerler karıştıktan sonra 0. indeksindeki elemanı alarak sağlıyorum. Daha sonra time.sleep diyorum. Yani 0.3 saniye beklemesini istiyorum programın. Şimdi asıl algoritmayı yazıyoruz. Eğer liste karıştıktan sonra listenin 0. indeksindeki eleman benim oyuncu seçimimle aynıysa o zaman sadece seçim bilgisayar değişkeninin text argümanını değiştiriyorum. Bilgisayarın seçimi şeklinde artı listenin karışmış olan listenin 0. indeksindeki elemanı yanına yazdırıyorum. İkinci varyasyonum karışmış olan listenin 0. elemanı, artık bu karışmış olan listenin 0. elemanı tabiri yerine bilgisayarın seçimi diyeceğim. Bilgisayarın seçimi taş ise oyuncunun seçimi makas ise o zaman bilgisayar kazanacak. Hemen bilgisayarın seçimini yazdırıyorum ekrana. Sonra skor bilgisayarı bir birim artırıyorum. Arkasından puan bilgisayar isimli değişkenin sahip olduğu text değerini de bilgisayarın puanını yanına str skor bilgisayar şeklinde ekliyorum.
Skor bilgisayar değeri normalde integer bir değer. Bunu text olarak atamam için str fonksiyonu yardımıyla string bir değere dönüştürmem gerekiyor. Diğer varyasyon bilgisayarın seçiminin taş olması yine ama oyuncunun seçiminin kağıt olması. Bu sefer oyuncu kazanacaktır. Şöyle hızlıca bilgisayar seçimini yazalım. Skor oyuncuyu bu sefer artırıyorum. Arkasından oyuncunun puanının yer aldığı etiketi de tekrardan düzenliyorum. Diğer varyasyonum bilgisayarın seçiminin makas olması ve oyuncunun seçiminin kağıt olması. Bu sefer bilgisayar yenecektir. Hemen seçimi yazdıralım. Skor bilgisayar artacak bir birim. Hemen bilgisayarın puanını tekrardan text'ini düzenliyoruz. Str skor bilgisayar dedim. Diğer varyasyon bilgisayarın seçiminin yine makas olması, oyuncunun seçiminin bu sefer taş olması. Bu sefer oyuncu alacaktır puanı. Seçim bilgisayarı düzenleyelim. Skor oyuncuyu bir birim arttırdım. Puan oyuncunun text'ini oyuncu 2 nokta boşluk artı str skor oyuncu şeklinde düzeltiyorum. Şurayı tekrar bir hatırlatmakta yarar var. İki string değeri birleştirebilmek için araya artı operatörünü kullanıyoruz. Diğer varyasyonum bilgisayarın seçiminin kağıt olması ve oyuncunun seçimi taş olacaktır. Seçim bilgisayarı düzeltiyorum. Burada bilgisayar kaybediyor, oyuncu kazanıyor. Düzeltiyorum. Bilgisayar kazanıyor, oyuncu kaybediyor. Çünkü kağıt taşı sarar. Hemen skor bilgisayarı bir birim artıralım. Hemen puan bilgisayarı da düzeltiyorum. Bilgisayarın puanını str parantez açtım. Skor bilgisayar şeklinde düzelttim. Ve son varyasyonumuz bilgisayarın seçimi kağıt ve oyuncunun seçimi makas diyoruz. Bu sefer de oyuncu kazandı. Hemen seçim bilgisayarı düzeltiyorum. Skor oyuncuyu bir birim artırıyoruz. Puan oyuncunun text değerinde oyuncu 2 nokta boşluk artı str skor oyuncu olarak düzelttik. Kodlarımız bu şekildeydi. Tekrar bir baştan tekrarlayalım. İlgili kütüphanelerimizi import ettik. Daha sonra penceremizi oluşturduk. Pencere üzerine etiketlerimizi yerleştirdik. Daha sonra düğmelerimizin yer aldığı etiketleri yaptık. Taş düğmesine basıldığı zaman taş fonksiyonu, kağıt düğmesine basıldığı zaman kağıt fonksiyonu, makas düğmesine basıldığı zaman da makas fonksiyonu çalışmasını sağladık. Hemen ilk önce taş isimli, kağıt isimli ve makas isimli fonksiyonlarımızı belirttik. Bu fonksiyonlara çağrıldığı zaman, daha doğrusu bu düğmelere basılıp fonksiyonlar geldiği zaman Her biri için oyuncu seçim isimli bir değişken oluşacak. Taş düğmesine basıldığı zaman oyuncu seçim değişkeni değeri taş, kağıt düğmesine basıldığı zaman kağıt, makas düğmesine basıldığı zaman da makas olacak. Ve her biri çağrılmasını mütakip kıyasla isimli bir fonksiyonda akabinde çağrılacak. Kıyasla fonksiyonun içerisinde mevcut değişkenleri global hale getirdim. Listenin random.shuffle ile içeriğinin değerlerinin karışmasını sağladım. 0.3 saniye bekledik ve ilk önce berabere kalma durumunu yaptım. Burası berabere kalma durumu ve toplam 1, 2, 3, 4, 5, 6 çeşitte varyasyon belirttik. Şimdi kodlarımızı çalıştıralım. Run module çalıştırdım. Evet, oyunum geldi. Oyunu biraz oynayalım. Taşa bastım. Bilgisayar kağıt dediği için bilgisayar 1 puan aldı. Ben kağıt diyorum. Bilgisayar makas dediği için bilgisayar yine puan aldı. Tekrar kağıt dedim. Bilgisayar yine makas dedi. Bir daha kağıt diyorum. Bilgisayar bu sefer taş dediği için oyuncu 1 puan aldı. Şöyle 1 puan daha alacak şekilde şöyle arka arkaya oyun oynuyorum ama genelde bilgisayar kazanıyor. Evet, 1 puan aldım. 1 puan daha aldım. 6-3 şu an yeniliyorum. Oyunumuz bu şekildeydi. Önümüzdeki derslerde görüşmek üzere.